Mantık yürütüyor. Bana göre böyle olmaz diyor. Tamam. Bazı alimler felsefeye cevaz veriyor ama ölçüleri koyarak. Vahye ters olmamak kaydıyla. Akıl önemlidir. İslam akla çok anlam yükler. Efela ta'kilun, efela tefekkerun. Bunlar hepsi akıl ayeti. Ama akıl vahiy ile çatışmadığı zaman işe yarıyor. Burada bir vahiy var. Vahiy ne demek? Vahiy de iki türlüdür. Bunda bilelim yani. Bir vahiy metlu var. Tilavet edilen vahiy. Bir de gayri metlu var. Vahiy iki türlü. Bir vahiy metlu, bir de gayri metlu var. Gayri metlu vahiy nedir? O da hadislerdir. Hadis de vahiydir. Niye? وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Bir bu. Diğeri Muhammed size ne getirdiyse Allah Allah onu alın diyor. Tamam, bu Kur'an'da getirdi, onu alıyoruz da hadisi kim getirdi? Bu Kur'an'ı yaşayan, yaşayarak Efendimiz Kur'an'ın canlısı. Bu metlu, Efendimiz canlı uygulama. Kur'an'ı bilmiyoruz diye anlamıyoruz. Namaz nasıl kılacağız bilmiyoruz. Nereden öğreniyoruz? Sallu kema ra'aytumuni usalli. Beni nasıl görüyorsanız namaz kılarken öyle kılınız. Heh. Demek ki gayri metlu hadis de bizi bağlar. Resulullah'ın sünneti bizi bağlar. Uygulamalı bir fiil yapmak. Ama mantık yürüterek de işte bana göre sana göre felsefeciler çoğu yolda saptığı için çok var öyle. Bugün de var, o gün de vardı. O gün daha belki fazlaydı. İmam-ı Gazali de çok otorite tabi. Yani İmam-ı Gazali, kaç tane İmam-ı Gazali hüccet kabul edilmiş. İns ve cinnin müftüsü. Allah Allah. Daha başka şeyler de inan ki ben kitaplarda okudum da yani korkuyorum onları söylemeye. Altyapımız müsait olmazsa tereddüte düşeriz de ya. Ama öyleleri de var. Bu da doğrudur yani. Ben inanıyorum. İmam Gazali çok özel adam. Çok. 1100'lü yıllarda yaşadı. İşte 1000'li yıllarda Selçuklular zamanında işte o meşhur medreseleri kuran o Bağdat'taki. Ne medreseydi o? Meşhurdur onun medreseleri ya.
Nizamiye medreseleri.
Nizamiye medreseler. Çok meşhur. O zamanlar öyle bilim adamları yetişirdi ki o Selçuklular zamanında çok yetişti. Şeyler zamanında da Abbasiler ve Selçuklular zamanında Abbasiler de başladı. Ha, Osmanlılar zamanında da yetişmedi mi? Yetişti ama o dönemler daha büyükler o zaman yetişti. Osmanlıların işte son dönemlerinde farklı şeyler olmaya başladı. Kanuni mesela oğluna bir Yahudi kızı aldı. Yahudi kızı girince bozulmaya başladı. Müslüman oldu olabilir. Olsa bile veya olmasa da caizdir yani. Gayrimüslim mensup, bir dine mensupsa evlenmek caiz. Ama riskleri var. Çocukları ona göre yetiştiriyor. Kayınpederi de tefeciydi. Sarı Selim miydi neydi? Yani onun kayınpederi Yahudi. Para verdi, para aldı falan. O işler girdi mi bu faiz belası var ya, tozu bile adamı götürüyor. Biz gırtlağa kadar boğulduk faize kardeşim. Gırtlağa kadar ya. Hacısı da hocası da. Ya hangi banka fazla veriyor emeklilere diyor. Ula oraya gidiyor hoca ya. Allah. 2000 liraya nereye gidiyor ya? 5000 liraya. Lan ne yapıyorsun sen hoca? Ya şüpheli, kaçın biraz şüpheli de mübarek, tamam yüzde faiz diyemiyor kimse. Şüpheli kaç, şüpheden kaçınmak lazım. Şüpheli şeylerden kaçın. Sen kaçınmazsan cemaat kaçınır mı? Cemaat gider ortası. Ya tanıdıkları var, hacı, ne bileyim iş adamı, emekli diyor falan, banka 3 misli veriyor diyor. Ya ne yapacaksın sen onu? O 3 misli, 3 misli 10 bin lira fark ediyor yani. En çok. 3 sene 10 bin lira, böl seneye 3 bin lira. Ulan 3 bin lira senin hangi açını kal? Hanıma vereyim de diyor pazar. Ulan. Kardeşim lan öyle ama ben istemiyorum ona. Şüpheden kaçınıyorum diye sen onu sadaka vermiş olursun. Sevabın daha fazla olur. Senin zaten ihtiyacın yok. Hanıma harçlık mı veremiyorsun? Şüpheden kaçınmadığı zaman o bulaştı mı tatlı gelir. Haram tatlıdır. Haram tatlı. Öyle şeytan öyle sunuyor ki kardeşim. Ya çok çirkin kadını sana öyle güzel gösterir ki deli divane olursun. Boyuyor, badan alıyor. İşi o. O konuda meziyet sahibi, maharetli iblis. Senin zaaflarını biliyor, tecrübeleri var, bir de alim. En kötü malı bir reklam ediyor, kuyruğa gidiyor millet. Şimdi de öyle kardeşim. Televizyonda ne reklam varsa onu alıyor. Falan telefon diyor, ah iPhone tamam. Veya televizyon diyor, veya da cips diyor. Televizyonda çıkıyorsa satılıyor. Bu kadar reklam parası veriyor. Niye? Satılıyor.
Reklam caiz mi o da ayrı. İlan caiz. Böyle bir malımız çıktı. En iyisi budur demez. Demek caiz değil. En iyi sucuk bizimkiler. Ne alakası var? Neyse namazı hazır mıyız abi? Kılalım.
Bu yabancı evliliklerle ilgili hocam. Dışların %20'si yabancı evliymiş.
Ne zaman?
Şimdi Hakan Fidan şimdi onları azaltmaya çalışıyor. Ya da getirmeyecek.
Dışları evlilik yabancıyla yasak değil mi?
Yok. Serbest bırakılmış demek ki hocam. Yani şimdi onun tespiti yapılmış. %20'si dış mensupların yabancı evli.
Bilmiyorum. Onu bilmiyordum.
Bugün ben de öyle bir haber okudum da. Bundan sonra
Onu bilmiyorum.
Cümleten hayırlı.
onlar fazla.